Bir doğrunun üzerindeki bir noktadan bu doğruya dikme çizme. İlk olarak bir tane doğru alalım. Doğrumuzun ismi K doğrusu olsun. K doğrusunun üzerinde bir tane nokta alıyoruz. Bu noktanın ismi A noktası olsun. Daha sonra pergeli bu nokta üzerine koyarak doğruyu kesen iki tane yay çizelim. Pergelimizi alıyoruz. Buranın üzerine yerleştiriyoruz. Pergelimizi istediğimiz kadar açabiliriz. Açtıktan sonra bir tane yayımızı buradan çiziyoruz. Diğerini de karşı tarafından çiziyoruz. Bu çizdiğimiz yaylara isim verelim. Buna X noktası, bu kestiği noktaya ise Y noktası diyelim. Daha sonra pergelimizi X noktasına yerleştirerek X, Y'nin yarısından daha fazla açılarak bir yay çizilir demiş. Hemen pergelimizi alıyoruz. X noktasına yerleştirelim. X, Y'nin ortasından biraz daha fazla açmamız gerekiyor. Açalım biraz daha fazla. Daha sonra A'nın hizasında yukarıda bir yerden tekrar bir yay çiziyoruz. Aynı işlemi Y noktasından yapalım. Yönünü değiştirelim önce pergelimizin. Y noktasına yerleştirelim tam olarak. Buradan yine A'nın hizasından bir tane de nokta belirliyoruz. Bu noktanın ismine B noktası diyelim. Daha sonra A ile B noktasını birleştirelim. Buradan A'yı birleştirelim. Oluşan kısımda dikkat ederseniz doksan derece oluştu ve X ve Y'nin tam orta noktasından bir dikme çizmiş olduk. Bir sonrakiyle devam edelim. Bir doğrunun dışındaki bir noktadan bu doğruya dikme çizme. A noktası olsun. Bir tane doğru çizelim. Bu doğrunun ismi yine K doğrusu olsun. Pergelimizi alıyoruz. A noktasına bu sefer koyuyoruz. İstediğimiz kadar açıyoruz. Ve doğru üzerinden bir yay çizelim. Ve diğer taraftan aynı işlemi yapalım. Bu çizmiş olduğumuz yaylarını isimlendirelim. Noktaya X noktası, bu noktaya ise Y noktası diyelim. Bu sefer pergelimizi X'e koyuyoruz.
Yarıdan fazla açıyoruz. Yani X ve Y'nin ortasından fazla açıyoruz. Ve A'nın yukarısında bir yerden işaretleyelim bu sefer. Yönünü değiştirelim. Pergelimizi bu sefer Y'ye koyacağız. Ve yine A'nın yukarısında bir yerde işaretleyeceğiz. Bu yeni noktaya B noktası diyelim. B ile A'yı birleştirdiğimiz zaman görüldüğü üzere burada doksan derece oluşmuştur. X ve Y'nin tam ortasından dikmeye çıkmış olduk.